Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'un eski eşi Mihre Mutlu'dan yepyeni görüntüler geldi. Mihre Mutlu Instagram hesabı üzerinden yeni paylaşımlar yaptı. Sosyal medyada gündem olan bu paylaşımları YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, İbrahim Çelikkol ile Mihre Mutlu hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.